Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ama kanka bu arada kuzenim, kanka kuzenimle bir şey diyeceğim. Kanka bu arada eğer bunu duyuyorsan siz yarın geleceksiniz yani bize. Arkadaşlar burada size demiyorum. Bize gelsenize ya lan oğlum. Bize gelseniz arkadaşlar. Ne oğlum ne arkadaşlar? Ömer bize gelsene yarın ya vallahi. Ben sana geleyim sonra bize geçeriz, okey? Saat kaçta gelirsin? Yazarsın alta. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız. <laughs> Gayet çok iyiyim arkadaşlar. Vallahi çok iyiyim ya. Dur la. La gidiyorum. Dur. O hesap yeni. Hesap yeni bu arada ha. Dalga geçmeyin. Ona göre. Anam.
Mas essa é a Amy, a melhor de todos os tempos.
La la Allah kalıyorduk. Şimdi şuraya bir geçelim. Ah be, geçemedik. Neyse evet arkadaşlar. Bugün sizlerle geçen oynamıştık. Bok gibi bir şey çıkmıştı zaten kız. Demiştim hatta, gönderdim size. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz tabii? Ah, ah kafamı yardım biraz arkadaşlar, kusura bakmayın. Ah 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 kafam. Şaka yapıyorum, şaka. Arkadaşlar burada şimdi hani size göstereyim arkadaşlar, 2000 elmas aldım ya. 160 lira para verdim oğlum ya. Bir oğlum bir kalp atın lan. Vallahi bir kalp atın. Bir abone ol. Oğlum ne kalbi? Kalp at, ben atarım oğlum. Bir abone olun hadi arkadaşlar ya. Geri zaten 220 230 231 abone, 226 aboneye düştük ya. Vallahi video yüklemeye çalışıyorum elimden gelene. Şunu açalım. Neyse. Uy. Uy. Bunu yapabilen var mı? Abi çekil. Tavşan. Arkadaşlar aranızdan oğlum internet. Oğlum aranızdan bunu yapan var mı? Varsa yoruma yazın. Bu arada arkadaşlar. Hop. Harika. Mük.
La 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 aşağı. Oh son anda. <gasps> Tehlikeli, bu tehlikeli. Bu dikenler var ya, çok tehlikeli. Aha. Sıçtık. Sıçtık. Oh. Lan oğlum ölüyorum. Ölüyorum. Neyse kazandık. Arkadaşlar. Bir tane benim şarkım var. Nereye gitti oğlum o şarkı ya? Şu. Ya bu değil. Şu. Şu. Bu. Bu şarkı çok güzel arkadaşlar. Siz de deneyin. Şöyle. Adı böyle. Arkadaşlar çok iyi değil mi? Tabii sadece erkeklere göre. Kızlar gelemez yani. Bir kere Ezgi Yağmurlara nah çekmişim. Kuzenimlere nah çektim ben. Arkadaşlar kuzenime nah çektim ben. Haberiniz olsun, sır kalsın bu arada. Arkadaşlar bu arada dalga geçmeyin lütfen. Çünkü ben geçmişin yıllarının prosuydum. Tabii o zamanlar silmiştim Stumble Guys. Sonra aradan 1-2 yıl geçtikten sonra geri başladım ve kasmaya başladım gittikçe. Bir tane özelim var. O da bok gibi çıktı zaten ya. Bize demiyor arkadaşlar. Hoppa. Ne haber? Arkadaşlar çok fena geliştim bu arada. Oyunda. Ya öyle böyle değil. Eski halimden daha fazla. Yok, eski halim daha fazla güçlüydü. Her yere geçebiliyordum böyle duvarlarda. Böyle bir atlıyordum, böyle yapıyordum. Bunu geliyor of diye açıyordum şöyle duvarları. Kıra kıra geliyordum bak. Şöyle geçemiyordum. Benim şöyle ayak bir tane böyle bir şeyim vardı. Onunla geçiyordum. Aha sıkıntılı. Tabii ki de ben ne yapacağım? Buradan geçeceğim kanka. Olmaz öyle şey. Ah be, geçemedim. Birazcık fazla elektriğin yanına geldik ya. Oğlum öl işte ya. Ne istiyorsun ya? Şöyle ya. Bak öl dediğimde öldü. Ne kadar akıllıymış değil mi?
Tamam. Arkadaşlar şuna bak ya. Arkadaşlar benim bu kadar karakterim yoktu. Hepsi çok vardı yani. O kadar çok vardı ki. Yani bir 50 tane vardı yani. 50 taneden de fazla olabilir. Hatırlamıyorum. Böyle arkadaşlar benim şeyim. Oğlum buna değer mi ya? İşte ben şunun gibi böyle 160 liralık şeylerden aldım. He arkadaşlar. Bir de şunu aldım. Bu. Bunu ben kendi paramla aldım. Bunu da babam parasıyla aldım. Ben de bu vardı arkadaşlar eskiden. Paralıydı aldığımda. Şimdi ben bunları bedava yapmışlar. Ama 150 tane de. Ben bunlardan istiyorum. Bu çok güzel oğlum ya. 300 diyor. Yani çok pahalı. Olduğu için alamıyoruz. Ne yapak? Oynayak bir el. Bir el atalım. Arkadaşlar. Ben sizi bir dakika bekletmem gerekiyor.
Na xereca.
Arkadaşlar geldim. Çık lan, deniz geliyor.
La la la. Oğlum ama havaya kalktım. Oğlum nereden alıyoruz? Ya. Alamadım abi ya. Çok kötü oldu. Anam. Ya bir çekil ya. Şu insin. Anam son anda. Lan su basıyor. Oğlum su. Ya oğlum ya. Ben bu oyunda bok gibiyim işte ya. Bak yanımda şeyim var. Hadi döndürelim. Arkadaşlar canınız sıkılmasın. Hop. Arkadaşlar inceleyelim avatarı. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Böyle bir şey giymiş, mont. Arkasına böyle çanta takmış ve çantasında da ölüm iskelet işareti var. Kafa, iskelet kafası işareti var. Şurada bir düğme var. Onun içinde ne var? Ayakkabıları kırmızı. Ayakkabının kırmızı, altı da beyaz. Böyle Azrail gibi kafasını örtmüş. Arkadaşlar bu arada gerçekte demiyorum ben ha. Öyle kötü bir şeyler yazmayın ha. Ben öylesine diyorum. Oyunla alakalı. Abi sesim geliyor mu da Allah Allah. Ya öf ya, hiç sevmiyorum ya. Şöyle toplar vuruyor ya bize. Çok kötü ya öf. Ya çekil lan. Çekil lan. Çekil. Allah'ın belaları. Bak böyle işte, böyle vuruyor ya. Çok sinir bozucu. Ah, dibimden geçti. Çık. Kaç. Kaç. Ya yürü git. Oğlum nasıl vuramadım lan ben onu? Çık lan. Birinci benim oğlum. Birinci benim lan. Çık git. Ya. Lan oğlum çıkamıyorum. Lan kaldım. Ah sıkıştım. Abi şu duruma bakar mısın? Lan oğlum. Oğlum bir hareket yapacağım diye. O elendim lan yanlışlıkla. Allah belanı versin senin ya.
Aa. Ne geldi lan? Ne? Şu an bir saniye arkadaşlar. Ha, 40 tane var. Açamıyorum ben. Yok. 10 tane daha lazım şunlardan. Sonra açabiliyorum. Hoppa. Hoppa. Tamam şaka. Her şeyde şaka mı olur? Hangisini oynasak? Kafam karıştı. Bunu oynayak. Ya ben bu şarkıyı sevmiyorum abi. Şuna. Sevmiyorum oğlum. Ben bu şarkıyı severim, bir de bu. Oğlum yer buz gibi. Bacağım çok fena dondu. Ya arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Böyle yani elimden gelen. Eskilerin yıllarının prosuydum oğlum ben ya. Tabii ama sonra Stumble Guys'ı kaldırdıktan 1-2 yıl, 1,5 yıl sonra kötüleştim. Çok kötüleştim oğlum, ne kötüleştim ya. Bok gibi oldu. Bok bok bok. Bokundan da beteri yani. Öyle düşünün. Şaka yaptım. Şaka, o kadar da abarttım da. Yani eskilik prolundan biraz daha düştüm bir tık. Bir tık ama hala geçebiliyorum yani. O soru dedikten sonra ben. Aa, şaka yapıyorum. Hoppa. Düşüyordum ha. Gel. Ben en arkada olacağım. Abi nasıl eğleniyorsunuz siz ya? Daha ikinci adımdayız. Lucas. Ya hiç sevmiyorum bunu ya. Nefret ederim. İlk başta oynuyor ya, daha berbat. Biliniyor. Lan oğlum şerefsiz etti beni. Arkadaşlar. Son bir tur yapak. Bundan duvar. Son bir tur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh shit. Yandık, kül olduk. Kafayı yedi oğlum benim karakter. La karakterim ne oldu? Ah be, yazık olmuş. Çok üzüldüm. İyice şeytandan o... Şaka yap şaka. Her zaman Allah'tan olalım. Hristiyandan olmayalım. Müslüman da olalım. Müslümandan. Oğlum ben niye uçuyorum ya? Kim uçuruyor oğlum beni ya? Ben niye görmüyorum? Ya öf. Hiç sevmiyorum şunu. Az daha değiyordu son anda, yemin ediyorum billahi de billahi la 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 la. Herkes beni görecek. Ya hiç sevmiyorum ya şunu. Nasıl geçtik? Ne işi? Geçeyik. Hoppa. Ben buradan zorlardan geçerim her zaman. Kolay hiç geçmem. Nefret ederim. Ama ben zoru severim, zor. Babam da derdi bana. Oğlum nasıl eğlendiniz siz hemen ya? Deli etmeyin lan beni adam. Bu takım güçlüymüş oğlum ama. Bence. Evet. Oynayalım.
As mina pira quando os mano.
Oğlum bak öyle hareketler yapma Ali. Nereden koymuşlar senin adı Ali? Oğlum en son gelen benim ha. Muichiro. Muichiro kim oğlum? Son anda. Her zaman zoru severim. Aa, ağlama. Hop. Hoppa. Hoppa. Oğlum nasıl kaybediyorsunuz siz ya? Hala aklım almıyor benim. Zoro. Oo, PlayStation 5 geldi. Şaka yap şaka. Block Dash geldi. Block Dash. Hiç bilmiyordum. Niye diyorsun ya? Tamam biliyorsunuz Allah Allah. Aa, bilmiyormuşsunuz demek. Bu adam çok fena. Gel gel. Muriçki'ye hava atayım birazcık. Muriç ağlama. Hop. Ims. Ims. Oğlum Muriç kolayları yapıyor bir kere. Ben buradan atlıyorum oğlum. Hadi atlayalım da bir şovumuzu göstererek son kez. Hop. Hadi. Oo, geçtim vallahi billahi son anda arkadaşlar. Muriç ağlama oğlum. Çekil lan. La oğlum. Ya Muriç'in yüzüne ya. Ali. Ali. Kral Ali. Ağlama Ali. Oğlum Ali benim lan. Ben mi ağlamayayım? Arkadaşlar. Şimdi videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Saat zaten 23.08, 11'de çekmişim videoyu. <clears throat> Böyleydi arkadaşlar videomuz. Görüşmek üzere ve bay bay.